Ya dumurdan dumura koşuyoruz. Ne işimiz var bizim burada? Şöyle ki, çete bir paket ıslak mendil gibidir. Birini çekersen, beşi birden gelir. Biz buyuz. Beyler, iletişimler tamam. Ver bakayım. <laughs> <laughs> Yu, adam safi kısmet, pasotale abi. Niye ki? E, Sabahattin abi bu. Benim babamın kanki loppası. Hatta fizikçinin de. Hadi be. Ben de bu iş. Babam için çözüm? Burada. Oo. Çek kamuflajı. Aç kamerayı. Getir brandayı. Öyle. Al yaprağı kadroji abi. Gökhan. <laughs> Oldu mu? Oha! Çok iyi. Abi çocuk masum, vallahi masum ya. Ya hiç mi hatırım yok sende? Gökhan bak, seni severim bilirsin. Ama bu işin tadı iyice kaçtı. Babaannesi dikildi dün karşıma, dedi açık çek. Ya sen milletin ömründen ye, saatinde dışarıya çık, serbest kal. Yok kardeşim ya, bundan ayağına hiç mi taş değmeyecek ya? Suçlar neyse, çeksinler cezalarını. İyi de abi, suçlu değil. Bak güzel kızım, dün bizim hanımın restoran açılacaktı. Şöyle üç beş masalı, butik bir yer. Ama elimde, avucumda ne varsa hepsi borca zarara ziyana gitti. Borçlarımı toplasam, buradan Mahmut Bey gişelere yol olur, yol. Ya beş tane elemanıma verecek beş kuruşum kalmadı benim, beş kuruşum. Sıfır tüketim. Bir ton borç. Lokanta kaldı dımdızlak. Bir ton davetiye, bir ton rezillik. El davuşta hiçbir şey kalmadı. Ha, kalan tora söylesem? Bir tabur adam döküyor önüme. Yakama kardeşim. Onlardan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Abi bak, biz orayı ağlatırız ya. Evet, siz bize yardım edin, biz de size yardım edelim. Ya çocuklar, iyi de çok kolay değil bu iş. Deki müşteri geldi. Gitip masasına ilk ne dersin? Wi-Fi şifresi. Önden apertif bir şey alır mısınız deriz. Güzel. Peki ya sen çalışkan mısın? Bir şeylere erindir misin yani? Kızım, kızım, kızım. Hadi uyan. Okula geç kalacaksın. İlk iki ders hapis cezasına çevirebiliyor muyuz? Bir yere gidip ben teslim olacağım. Of Allah'ım, of! Ç çalışkanım ben, bayağı bayağı çalışkanım. Ah, peki yemekle aran nasıl? Söylediniz mi şey? Manyak. <laughs> Yok ya. Gözüme pizza kaçtı. Dayı sen rahatta da kal ya. Benim olayım o zaten. Hmm. Peki böyle yeni tatlar arar mısın? İnternetten falan böyle tarifler falan alır mısın? Kate defilede elbisesinin azizliğine uğradı cicikleri göründü. Bir şey diyeyim mi? Bütün gün, sürekli. Müşteri sıcaklık bekler. Hitabetin nasıl? Başarılı mısın bu konuda? Selam. Buyurun. Müşterisini görür görmez aşık oldu. İsimli kitabı almak istiyorum. Bir, burası kırtasiye, kitapçı değil. İki, bu bir defter. Ama biz de o kitabı... <laughs> ...birlikte yazacağız. <laughs> Başka bir şey var mıydı? Daima. Peki, güzel. Yok e efendim abi. Ya gerçi ben görmedim ama... ...baban senin için biraz asabi derdi. Yok! Yok yok ya. Amcası bak bu var ya bu. Bu var ya bu. Bu dünya tatlısı <gülüyor> bu. <gülüyor> ben asabiyet ben de yakın bile değil abi. Gökhan belek gibidir. Başka yok değil mi anne? Yok da bir şey söyleyeceğim. Anne şu bitsin sonra söylersin tamam mı? Oğlum düğme atlamışsın ortada değil, daha en başta. Abi bu ara babam iyi değil ya, böyle bir zaten o abartır biliyorsun, i̇şte onunla ilgili olabilir. Abi sen çocuğu affet de. Gerisi rahat evet, zaten. Tamam. Ya abi hiç mi hatırım yok ya? Gökhan. Sen benim oğlum sayılırsın. Bir de şu açılış işini kıvırırsanız. Helal Hoş be abi, abi be. Helal abi. Sen. Bu yüzden tamam. seviyorum seni ya. Ya. ne kadar zor olabilir ki? Bayağı abi olabiliyormuş. Arkadaşlar davetli listesi masada. Menüyü mutfağa bıraktım. Malzemeler kilerde arkadaşlar. Hatta size yardım olsun diye tariflerini de bıraktım. Kıyafetleriniz dolapta. Örtüler masalara konacak. Çiçekler de şu tarafta. Açılıştan sonra atılacak havai fişekler de burada. Peki siz bizimle misiniz yani bugün? Bizi yine emniyetten çağırdılar. Ama en az iki saat kala burada olmaya çalışırım. Baktık olmadı. Ne yapalım açılışı iptal ederiz. Olmaz. Olmaz İptal falan yok. Biz hallederiz ya, biz de o iş. Merak etmeyin, değil mi çocuklar? Evet. Peki hala, benim çıkmam lazım. Size kolay gelsin arkadaşlar. Ben sizi yolcu edeyim. Buyurun. hadi başlayalım. Fizikçi de davetliymiş. Aa! Ne oldu sana? Küçük Emrah. Peki, emranızı beş lira farklı bir boy bitmek ister misiniz? <gülüyor> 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 bunlar neymiş? Kulak memesi kıvamında. O nasıl bir tasvir ya? Aldığı kadar un. Yani? Yani yardım diyor. Yapıştır. Çılgın at ya. Bitir stokları. Ha. Ya bir perçem tuz yetmez abi. Bence biz atalım bol bol. Ee, iki bölü üç oranında şeker, bir bölü üç oranında un. Yani? Yani ne yani, ne bileyim? Benim matematik seviyem belli. Ben sözlüde bir soruyu doğru bilince hoca kafamda para çeviriyor böyle. Sanki şey, göbek atmışım gibi. Anlaşıldı. Mutfak bende. Efendim, evet. hadi üniformalar giysin. Çok işimiz var. OK, I ab. kardeşim ya. At kuyruğunda kelebek. <gülüyor> <gülüyor> Sen ne yapıyorsun lan? Atanamamış bol benim. <laughs> Çok iyi <değil> mi? <laughs> ya tipi kes. İki satır rahat edeceğiz, bela güncellemesi geliyor. <laughs> Ama neyse ki yine iyi. Tamam, hadi cıvımayın. O zaman show must go, beyler. Maalesef çok yavaşsın Yaprak'cığım. Çıksana o adamdan. Çıksana ya. Çık! Çık! Ya Yaprak, niye trip yapıp duruyorsun? Ne güzel konuşuyoruz. Allah'ım göktaş şans diye atlalı yağsa benim üzerime at düşüyor ya. Neden ya? Neden ben? Yakında beni karşına çıkardı. Şimdi dua edeceksin yalnız. Evet. Ay şu sesini internette arasak var ya cenaze marşı falan çıkar. Sen bana biraz kızgın mısın? Hayır. Kızgın değil misin? Yok. Biraz değil. Bayağı kızgınım o anlamda. Oo. Yani bu... Tabakları bulaşık makinesinden çıkarayım. Öyle yap. Tamam o zaman. Ama, ama önce onları şey yapman lazım, dizmen lazım. Evet, en doğrusu. En doğrusu. Ben gidiyorum. Siz harikasınız, bravo vallaha. Her şeyi tam tekme lazım. Hem de bu kadar kısacık zamanda. Ya değil mi? Nazar boncu. Diyelim. Garson. Buyurun efendim. Bu soğanlar ölmemiş. Telafi edelim efendim. Garson. Buyurun efendim. Bu soğanlar ölmemiş. Düzeltelim biz hemen. Garson. Buyurun. Ya bu kadar basit bir şey beceremiyor musunuz kardeşim ya? Niye beceremiyorsunuz? Hemen halledelim. Sorun değil beyefendi. garson. Efendim? Ya bu soğanlar ölmemiş, ölmemiş. Lan öldü lan öldü işte ne yapalım seni ikna etmek için bir adam ya. Kurşuna mı dizelim, üstüne gazete mi serelim ceset diye. Mevlütünü mü okutalım ne yapalım, ne istiyorsun bizden? Vedalaş artık, vedalaş. Vedalaş bu soğanlarla, öldüler. Yakan <laughs> Bey, afiyet olsun biraz sakin ol. Efendim problemi şefe iletiyorum. Böyle bir aksaklık olması benim de problemim bir noktada. Ben de. Merhabalar. Merhaba. Erdoğan Bey değil mi? Çok geçmiş olsun ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Tamam geç böyle görmüyorum seni. Çabuk ol yalnız hadi. Söz ee, şey tamam ben Barış Ozan Soy hakkında konuşmak için gelmiştim. Hı. Hmm. Baba annesi bitmez. Sevgilisi bitmez. Bıktın mı Barış Ozan Soy'dan? Ben, ben sevgilisi değilim ama. Nesin oğlum? Kuzeni misin? Mısın? Ay Allah korusun. Kızım manyak mısın sen? Niye geldin o zaman? Çünkü Barış suçsuz onu söylemek istedim. Ya ben ne bileyim suçsuz mu, tanımam, etmem. Anlat bakayım kimmiş bu çocuk? Angut'un teki aslında ama... Ama? Ama eğlenceli de biraz. Çok az, çok çok az. Tamam, abi. Merhabalar. Bugün nasılsınız? Biraz da ilaçlarınız da getirilir, onu da içersiniz. Aşkım, ne yapıyor sen? Hmm. Ya yıl oldu 2018. Bu bebek taklidi yapma olayı hala bitmedi. Bunların kökünü kazımıyorlar mı? Yok, gözüne kelebek kovmuş gibi böyle bütün açmış kalmalar. Değil mi ya? Ben de ayar oluyorum bunlara. Bunu aşkım bal köyütün derken böyle at dudağını çekeceksin... ...böyle toz makinesine basacaksın gör bak bir daha diyebiliyorlar mı? Hmm. Hayatta yapmam diyorsun. Hayatta yapmam. Anlaştık. Ya. Şey diyorum. <laughs> bu Barış Ozan Soy olayı beni çok yordu. Ya. Savcısı, hakimi, kameramanı. Diyorum ki biraz neşeleneyim. Hmm, yani? Yani kızım. Eğer bebek taklidi yaparak... ...Erdoğan abi, Barış suçsuz. Ne olur onu affedin. Ona bir şey olursa ben çok üzülürüm dersen... Bu iş tamamdır. <laughs> Oldu başka? Bu yani başka benim senin şey yok. Bakalım bu Barış Bey senin için ne kadar değerliymiş. Ya benim için Barışmış, Ahmetmiş, Mehmetmiş fark etmiyor. Çocuk suçsuz ben oradayım. Ben de işim burasındayım kızım. Yapıyor musun, yapmıyor musun? Ya başka bir şey isteyin onu yapayım. Yani lütfen ya başka bir şey isteyin ben. Benim de bir karizmam var yani. Tamam çık dışarı. Hadi ya bebek taklidi yap, bu iş bitsin ya da çık tamam yapacağım. <laughs> Ay Doğan abi. Bağıç suçsuz. Onun hiçbir suçu yok. Lütfen onu affet. Yoksa ben çok üzülüyorum. Oldu mu? Oldu. Çok da iyi oldu. Daha önce bebek oldu mu sen hiç? Ne gülüyorsun be? <gülüyor> Yani, <laughs> valla benim aklımda bile yoktu aslında. Yani, hep sizin işiniz. <laughs> ya şöyle, e, sen karakola aradın, daha, tam yarım saat sonra hırsız yakalandı. Ben de dışarı çıktım. Bir kafeye oturdum. Çok pardon, kusurumuza bakma, iyi dayan Sonra kafeye biri geldi. Birileri. siz. Benim kamera açık kalmış, gece kaydetmiş ne varsa. Karakolda? Evet, Beni korudu. Özetle sırık masum. Bir saat önce karakol aradım. Babaannesi o dediğiniz şey denemiş ama kimse şikayetini geri almamış. Kötü haber ne? İyi haber. Biz daha denemedik. Dedim ki ben buradan yürürüm. Ne olursunuz, ne olursunuz benim için ya, ne olur, ne olur. Sonra karakola geri döndüm. Dedim ki ben sabahtan beri diplerdeyim. Moralim çok bozuk. Böyle birazcık eğlensek, ben de mutlu olsam abi. Olmaz mı dedim. Olur Barış şimdi dediler, tabii ki olur. Sonra mağdurların yanına gittim. Hepsini ikna ettim. Hepsi karnını tuta tuta güldü. Onlar da bu fikri çok sevdi. Ve peşime takıldılar. İyi de sen nezaretteydin. Ben nezarette değildim. biz de tadını çıkarttık şimdi. Hayır hayır. Çorbamdan saçıkları falan sakın girme. Ama çocukları biraz darla. Tamam. Garson. Buyurun efendim. Bu soğanlar ölmemiş. Lafı edelim efendim. Babaannemin tanıdıkları sağ olsun. Ben yani girişimde çıkışımda pek toz kaldırmadım. Çıkan birkaç haber olmuş ama onları da siz görmemişsiniz. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ben senin şimdi ne kadar Korktum haberin var mı? Biz senin için ne kadar uğraştık. Ya sen oyun mu oynuyorsun benimle? Hiçbir kıymeti yok. Evet oyun oynadım. Ben hep oyunlar oynarım zaten. Çocukluğumdan beri. Ve dışarıda oyun oynayan çocukları görürdüm. Beni de alsınlar diye yanlarına giderdim. Oynatmazlardı. Ya Ben de yalnız bir çocuk olarak... Kendi oyunlarımı üretirdim böyle. İşte uzaktan onlara bakıp onlarla oynuyormuş gibi davranırdım falan. <laughs> Ama benle oynamak isteyenler de çıkardılardı. Oyuncaklarım için. Benim böyle sevgililerim ve arkadaşlarım oldu biliyor musun? Beni hiç tanımadan sadece sahip olduklarım için benimle olan. Ya tabii bu sırada bir sürü tasdikname, bir sürü oku Sonunda buraya geldim. Kayıtsız şartsız, hiçbir çıkarı olmadan benim için her şeyi yapabilecek birini buldum. Biraz benden nefret ediyor ama <laughs> o halledilir herhalde yani. <laughs> ya kısacası... ...dün benim için yaptıkların benim hayatımdaki en önemli şey... Ve beni şaşırtmadığın için teşekkür ederim Oğuzhan Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.